Canlarım benim selamlar. 60 günde geometri konu anlatım serimizde geldik. 56. gün 2. derse, çember analitiğinin 2. dersindeyiz. Hemen benimle beraber video ders kitabınızın, konu anlatım kitabınızın kamp planı kısmını açıyorsunuz. Hemen ben de açtım. Bakın çember analitiği 2. ders sayfa 391-392'yi konuşacağız. Ve bu sefer 2 test ödeviniz olacak geometri soru bankasından. 60 günde geometri ödev kitabından çember analitiği temel tanım testi 2 ve temel tanım testi 3'ü de bitiriyorsunuz. Ve çember analitiği 2. derse noktayı koymuş oluyoruz. Yine çemberi ve çemberin denklemini tanımaya bu dersle beraber devam ediyoruz arkadaşlar. Çok uzun ve sizi yıpratacak bir ders olmayacak. Hemen şöyle geçelim, başlayalım. Eksenlere teğet çemberler. Eksenlere teğet çemberlerde bakın şu mesela eksene nerede teğet? Hem x ve hem y ekseninde teğet. Dolayısıyla merkezi R'ye R, yarıçapı da R oldu. Yani x eksi R'nin karesi artı y eksi R'nin karesi eşittir R kare şeklinde bir çember oldu. Buraya baktığımız zaman bakın merkez koordinatı buradan eksi A birim apsise, eksi B birimde ordinata sahip, yarıçapı da şuradaki mesafe. Yani buradaki mesafe, yani B birim olacak. O zaman x artı A'nın karesi artı y artı B'nin karesi eşittir B'nin karesi olacak. Benzer şekilde bakın burada da apsisi C, ordinatı C. O zaman yarıçapımız C olacak. Merkezi de C'ye D. O zaman x eksi C'nin karesi artı y eksi D'nin karesi eşittir yarıçapın karesi olan C kare ile ilerleyebileceğiz. Bir de merkezleri eksen üstünde olan çemberlerin denklemi var. Burada da dikkat ederseniz bakın merkezimiz A'ya 0. Dolayısıyla x eksi A'nın karesi y eksi 0'ın karesi olacak. Yarıçap R kare. Eğer merkezimiz y ekseni üzerindeyse bu sefer x eksi 0'ın karesi yani x kare artı y eksi b'nin karesi, merkezin ordinatı yine r kare ile merkez eksen üzerindeyse de çember denklemini yazabileceğiz. Şimdi gelin uygulama yapalım biraz. Analitik düzlemde grafiği verilen çemberin denklemini yazınız diyor. Arkadaşlar bakın yarıçapımız 2 birim, şurası 2 olduğu için merkezimizin koordinatları da 2'ye 5. O zaman x eksi 2'nin karesi artı y eksi 5'in karesi eşittir 2'nin karesinden 4 bize çember denklemini rahatlıkla verecek. Tamam. Buraya geldim. Merkezi x eksi 2y artı 6 doğrusu üzerinde olan ve ikinci bölgede eksenlere teğet olan. Bakın ikinci bölgede eksenlere teğet olması şu anlama geliyor bakın. İkinci bölgede eksenlere teğet. Yani böyle. Hemen bir tabi teğet olduğunu daha güzel göstermek lazım. Şöyle birazcık daha aşağı indireyim. Şimdi bir merkez belirliyorum arkadaşlar. Merkezden bu teğete, bu teğete de gönderilen dik uzunluklar birbirine eşit ve yarıçaptır. Burada R'dir, burada R'dir. O zaman merkez koordinatları X'te sola gittiğim için eksi R, Y'de de artı R. Bu merkez koordinatı, yani bu merkez bu doğrunun üzerinde. O zaman bu doğrunun denklemini sağlamak zorunda mı? Evet, zorunda. X yerine eksi R yazalım. Eksi R. Y yerine R yazalım. Eksi 2R artı 6 eşittir 0 yapar. Burası eksi 3R. Karşı tarafa atarsam 3R eşittir 6'dan R eşittir 2 yapacak. Yani aradığımız çemberin yarıçapı 2 birimmiş. Tamam, çok güzel. Merkezimiz o zaman ne olur? Merkez eksi R'ye R, eksi 2'ye 2, yarıçap da 2. O zaman x artı 2'nin karesi artı y eksi 2'nin karesi eşittir 2'nin karesinden 4. İşte çember denklemimizi yazmış bulunuyoruz. Tamam. Harika, devam ediyorum. M merkezli çember eksenlere teğet, C 4'e 0. C'nin 4'e 0 olması buranın 4 olduğunu söyler. AB 2 birimmiş. Çemberin çevresi kaç birimdir diye soruyor. Şimdi yarıçap üzerinden gidelim bakın. Merkezden teğete inen diktir. Burası R olur. Aynı şekilde şurası da R olduğu için merkezden teğete inen dik. Burası da R olur. Dikten dik gelmiş, öklit yapalım. R kare eşittir 2 çarpı, yani burası çarpı burası. 2 çarpı R artı 4. Burada arkadaşlar R'nin 4 değeri bunu sağlar. R yerine 4 yazarsanız burası 16. 4 yazarsanız 8 çarpı 2'den 16. Yani yarıçapımız kaçmış? 4. Bize çemberin çevresini soruyor. Çember 2 çarpı pi çarpı R ile bulunur. O zaman aradığımız doğru cevap 8 pi olarak bulunmuş olacak. Tamam. Tamam. 14. örnekle devam ediyoruz. Birinci bölgede eksenlere ve 4x artı 3y eşittir 36 doğrusuna teğet olan çemberin yarıçapı. Aslında bir eskilerden bir çember uzunluk sorusu. Eskilerden derken kampın eskilerinden, yani kampın ortalarından. Şimdi bakın arkadaşlar, bir kere x'e 0 verince y'yi 12'de kesiyor. Y'ye 0 verince x'i 9'da kesiyor. 9, 12, 15 üçgeni var. Merkez belirledim. Yarıçapımız R. Aynı şekilde yarıçapımız R. Bunlar birbirine şöyle dikler. Burada kare oluşur R'ye R. O zaman burası 9 eksi R. Teğetten burası da 9 eksi R. Burası 12 eksi R. Teğetten burası da 12 eksi R. O zaman şuranın tamamı 21 eksi 2R eşit 15'e. Buradan 2R eşittir 6'ya. Buradan da R eşittir 3'e. Zaten farkındaysanız soruda size çemberin yarıçapını soruyordu. Cevabımız 3 birim olarak bulunmuş olacak. Tamam. 15 ile devam ediyorum. Soru diyor ki M2 merkezli çemberin yarıçapı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Bir kere M merkezli çemberin denklemi, pardon M1 merkezli çemberin denklemi merkez koordinatlarına bakın. X kare diyor 0, y eksi 6 diyor 6, yarıçapımız da r'miz de 4. Tamam mı? Şimdi dikkat ederseniz madem M1, bu M1 0'a 6, demek ki şurası 6 birim. Şurası şöylece 6 birim.
Sonra orası 6 birim. Yarıçapta 4 olduğuna göre bakın burası 4. Şuranın tamamı da 6 ise şurası 2. O zaman buranın 2 olduğunu söyler. Yani O merkezli çemberin yarıçapı 2 birimmiş. Şimdi M2'ninkini bilmiyoruz. Ona R diyelim. R demeyelim. A diyelim. Şuradaki R ile karışmasın. Merkezler doğrusal birleşirler. Buranın yarıçapı 4. Buranın yarıçapı R. O zaman arkadaşlar orada şöyle bir dik üçgen oluşur. O dik üçgeni göstereyim size. 4 artı 2'den şurası 6. Burası 2 artı A. Burası da 4 artı A. A'ya sanırım 6 verince oluyor. A'ya 6 verirseniz 10, 6, 6, 8 onu sağlamış oluyor arkadaşlar. Demek ki A'ya kaç vereceğiz? 6 vereceğiz. O zaman A'ya 6 verirsek demek ki M2 merkezli çemberin yarıçapı da 6 birim olarak bulunmuş olacaktır. Tamam. Bir çemberin denkleminden x'i kestiği noktayı bulmak için y'ye 0, y'yi kestiği noktayı bulmak için de x'e 0. Aslında her şekilde öyle. Çemberlerde de aynı şekilde böyle. Şimdi bakın 4'e eksi 2 merkezli çember yarıçapı da 5 birim yazalım. X eksi 4'ün karesi artı y artı 2'nin karesi yarıçapı da 5 ise 25. Şimdi bunun y'yi kestiği noktaların koordinatları toplamını soruyor. X'e 0 verelim. X'e 0 verirsem 16 artı 16 artı y artı 2'nin karesi eşittir 25 yapar. 16'yı karşı tarafa atarsam y artı 2'nin karesi eşittir 9 yapar. O zaman y artı 2 ya 3'tür ya da y artı 2 eksi 3'tür. Buradan y 1'dir. Demek ki 0'a 1'de kesiyor. Buradan da y eksi 5'tir. Bu da 0'a eksi 5'te kesiyor demek çember y eksenini. Koordinatları toplamımız da eksi 4 olarak bulunmuş olacak. Tamam. Peki 17 numarayla devam ediyoruz. Diyor ki denklemiyle verilen çemberin x ekseni üzerinde ayırdığı kirişin uzunluğu. Bak az önce aslında y ekseni üzerinde ayırdığı kirişin uzunluğunu bulduk. Çünkü bir tanesi 0'a 1, bir tanesi de 0'a eksi 5'ti. Burası eksi 5, burası 1. Çember buralardan geçiyor ama nereden devam ediyor bilmiyoruz. Yani şuralardan şöyle geçiyor. Gördüğünüz gibi y ekseninde, hatta biraz daha şöyle çizeyim, şöyle çizeyim. Demek ki arkadaşlar bakın y ekseni üzerinde ayırdığı kirişin uzunluğu böyle bulunabilir. Kaçmış? 6 birimmiş mesela. Bunu da aynı şekilde yapacağız. X ekseni üzerinde ayırdığı kirişin uzunluğu için y'ye 0 vereceğiz. O zaman x artı 2'nin karesi eksi 4'ün karesi 16 karşı tarafa attığımız zaman 9 yapacak. O zaman x artı 2 3 yapacak ya da x artı 2 eksi 3 yapacak. Buradan x eşittir 1 olacak. Demek ki 1'e 0'da kesiyor. Bir de x eşittir eksi 5 olacak. Bir de eksi 5'e 0'da kesiyor. Az öncekinin x ekseni olanı çıktı. Aradaki mesafe 6 birim olarak bulunmuş olacaktır. Tamam.
Evet, mor soru 3 ile devam ediyoruz. Dik koordinat düzleminde 0'a 4 noktasından geçen bir çember x eksenini 8'e 0 noktasında kesiyormuş. Hemen şöyle bir koordinat ekseni çizelim. X ekseninde 8'e 0 noktasında teğet. Şöyle bir çember çizeceğim. Şöyle bir çember çizeceğim. Şöyle yapacağım. X eksenini arkadaşlar 8'e 0 noktasında teğet, y'yi de 0'a 4'te kesiyor. Yani şurası da 4 birim olacak. Şimdi bu çemberin yarıçapı. Merkezini belirleyelim. Merkezi buralarda bir yerde. Merkezden teğete inen diktir. Yarıçapı. Yarıçapa R diyelim. Yarıçapımız R olsun. Şimdi arkadaşlar şurayı birleştirdiğimiz zaman burası da R olur. Şuraya çektiğimiz zaman 8 ise burası 8 olur. Şurası 4 olur. O zaman tamamı R olduğu için şurası R eksi 4 olur. O zaman orada şöyle bir üçgen oluştur. R 8, R eksi 4. R'ye 10 verdiğimiz zaman 10, 10 eksi 4'ten 6, 6, 8, 10 sağlandı. Yani yarıçapımız 10 birim olarak bulunmuş oldu. Çembere hakimsek çember analitiğinde çok rahat edeceğiz. Mor soru 4 ile devam ediyoruz. Dik koordinat düzleminde noktalar verilmiş. Bu çemberin A merkezlerinin koordinatı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bir kere A eksi 2'ye 0 burası 2. B 8'e 0 burası 8. C eksi 1'e 0 burası 1. Tamam mı? Şimdi bir merkez belirleyelim. Merkez şuralarda bir yerde. Merkezden kirişe inen dik. İki eşit parçaya böler. Kirişimiz AB kirişimiz 10. 5'e 5 bölecek. Bura 5 olacak. O zaman burası 3 olacak. <coughs> Tamam mı? Sonra buradan merkezden kirişe inen de iki eşit parçaya böler. Buraya A dersem bu uzunluk A artı 1. Demek ki şuradaki uzunluk da A artı 1. Şimdi bakın. Yeşille gösteriyorum. Bu çektiğim de yarıçap. Bu çektiğim de yarıçap. Şimdi dikkat edin. Burası R. Burası 3. Burası A. Burası R. O zaman bakın burada bir Pisagor yapalım. R kare eşittir A artı 1'in karesi artı 3'ün karesinden 9. Burada da Pisagor yapalım. R kare eşittir A'nın karesi artı 5'in karesinden 25. Bunlar birbirlerine eşitler. A artı 1'in karesi A kare artı 2A artı 1 artı 9'dan 10 yaptı. Burası da A kare artı 25 yaptı. A kareler gitti. 2A eşittir 10'u karşı tarafa attığım zaman 15. Buradan A eşittir 15 bölü 2 çıktı. O zaman merkez koordinatımıza bakın. Sağa doğru 3 birim gelmiş. Yukarı doğru A birim çıkmış. Merkez koordinatımız 3'e A. A'yı da 15 bölü 2 bulduğumuza göre 3'e 15 bölü 2 merkez koordinatlarımız olmuş olacak. Ve bu soruyla beraber arkadaşlar ikinci dersi de tamamlamış olduk. Bence çok güzel bir soruydu. Bak burada iki tane Pisagor yaptırdı bize.
Bu güzel bir soruydu. Eksenleri kestiği noktalar üzerinden. Bak bu güzeldi. Burada da yine özel üçgenlerden ilerledik. Burada bir öklit yaptık. Bunların hepsine çok dikkat edin arkadaşlar. Merkezi eksen üzerinde olan teğet olan ve eksenlere teğet çemberlerle ilgili güzel bir uygulama, güzel bir dersti. Ve 56. gün ikinci dersi de böylece tamamlamış olduk. Ödevlerinizi güzelce yapın. Toplamda 56. gün boyunca 3 tane ödev testiniz olmuş oldu. 2 tane de ders yaptık. Sizi böyle çok zorlayan bir ders olmadı. Böyle çok mülayim, böyle naif bir ders oldu. Bundan sonraki derslerde çember analitiğini biraz daha hareketlendireceğiz ama zaten 4 dersimiz kalıyor. Nereye kadar hareketlendirebilirsin? Artık geometri kampı biz çatlasak da patlasak da masanın üstüne çıkıp tepinsek de bitiyor. Ne zaman bitiyor? 60. günde bitiyor. 56. gündeyiz. 57. günde çember analitiği ile devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.